Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Bir haftadır da Ankara'daydık. Dışarıda işlerimiz vardı, onları hallettik, geldik. Çiçeklerimden de bir haftadır ayrıyım. Tabii ki çiçeklerimde bazı değişiklikler olmuş. Mesela begonvilim açmış. Diğer begonvilim de açma aşamasında. Sizlere onları da göstereceğim. Burada açanlarım da var. Ben de sizle birlikte şimdi tek tek çiçeklerimi inceleyeceğim. Çiçekleri de bir hafta kim baktı derseniz komşum baktı. Allah herkesi iyi komşular nasip etsin, iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah komşumdan da razı olsun. Çok da güzel bakmış arkadaşlar. Şimdi tek tek terastaki çiçekleri size göstereceğim. Bir iki tane kaybım olmuş ama can sağlığı olsun. Zaten onlar da iklimsel sıcaklıklardan dolayı olacak kayıplar. Evet, şuradan başlayayım mı size? Bu dikenler tacını hatırlıyorsunuzdur zaten. Hala çiçeği üstünde duruyor arkadaşlar. Demiştim size, çiçeği açtığında bunun 2-3 ay kalabiliyor üzerinde. Şurada bir tane yeni dikim dikenler tacım var. Yerli dikenler tacı dikmiştim. Şurada arkadaşlar Cezayir menekşem var. Şurada da ipek çiçeğim var. Çok güzel bir şekilde açmaya devam ediyor ipek çiçeğim de. Ama şöyle begonvili göstereyim arkadaşlar. Şu büyük begonvilim. Bayağı büyük bu. Şöyle saksısını size göstereyim. Saksısı bu büyük begonvilin. Bir de şurada bir küçüğü var. Geçen sene yine diktiğim. Bu da yavrudan büyüme arkadaşlar. O da 3 yaşadı. Yavrudan büyüttüm onu. Şu da şöyle çiçeğini size göstereceğim. Diğer begonvilim açmaya başladık. Ay maşallah. Ne güzel açtın sen böyle. Daha da açmaya devam edeceğiz. Devamı geldiğinde, iyice açtığında yine size gösteririm arkadaşlar. Burada da acem halım var. Şurada yine bir petunyam var. Petunyaların arkadaşlar sıcaklara dayanamadığını söylemişimdir. Aşırı sıcaklara. Birkaç petunyam gitti. Sadece bu kaldı. Şurada da Meksika petunyam var. Bakın tomurcuklanmaya başlamış. Açmaya başlıyor. Mine çiçeğim de arkadaşlar sıcaktan nasibini almış ama çok güzel açtı bu. Bunlar kurumuş çiçekleri doya doya açtı zaten. Doya doya izledim bunu da. Şurada biberlerim var. Biberlerim de çok güzel bir şekilde geliştiler. Biberlerini yedim ve hala da yiyorum. Biber vermeye devam ediyor. Evet, biberlerim de bu şekilde. Şurada sukulentlerim var. Şurada sedumum var. Bunlara hiçbir şey olmamış. Komşum çok güzel bakmış. Burada maviş hala açmaya devam ediyor ara ara arkadaşlar. Şurada sakız sardunyam var. Bu da tomurcukta.
Burada karanfilim var. Bu açmamış. Bu ben giderken açıyordu zaten. Gördüm çiçeklerini. Şimdi dinlenmeye geçmiş. Burada reyhan var. Ama şu tarafı göstermedim. Şöyle bir geçelim. Bu arkadaşlar mükemmel açmış. Dalını taşımıyor artık. Yani dalı eğilmişti. Ben çevirdim. Şöyle çevireyim size. Bakın. Harika. Dikenler tacım coşmuş durumda. Devrilmesin diye ben öyle çevirdim. Bunun saksı değişimini yapacağım. Saksı değişimini de videosuyla geleceğim yine arkadaşlar. Şurada yine dikenler tacım. Şurada aşkın gözyaşı var. İyi durumdalar arkadaşlar. Sizlere birlikte şöyle inceleyelim diye çekiyorum videomu. Dikenler tacım da çok iyi. Bir iki yaprak sararmış. Bunlar da dikenler tacı çiçeklerim. Şunlar da açmaya başlayanlar. Yine yeni şitillediğim sarı renk olanlar. Şu beyazlama yapıyor. Bu gül sardunya arkadaşlar. Gül sardunya bu zamanlar böyle yaprağını bembeyaz yapıyor ama tekrar ilkbaharla dirilişe geçtiğinde yeşil taze yapraklar çıkartıyor. Burada kaktüslerim var. Şurada ismini unuttum. Pembe pembe açan bir çiçeğim var. Şöyle tekrar devam edeyim size hemen. Burada sardunyalarım var. Bunlar da benim güzeller güzeli sardunyalarım. Bunlar da açmaya devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim çiçeklerini. Çok güzel bir şekilde açıyoruz. Sardunya sevenlere gelsin bu sardunyalarım da. İki saksı var bu. Aynı renk bunlar. Şurada farklı bir rengim var. Tabii şunun çiçekleri artık geçmeye başlamış. Birazdan bunların sararmış yapraklarını ve geçmiş çiçeklerini alacağım. Şurada karanfilim var. Karanfillerim de çok güzel açmış arkadaşlar. Mis kokulu karanfil bunlar. Şurada ıtırım var bir tane. Şurada yine sardunyam var. Şöyle göstereyim mi? Sakız sardunyam. Pembiş pembiş bu da açmış yine. Şu da çok güzel açmış. Şöyle o güneşe veriyor yönünü. Şöyle çekip göstereyim size. Bu da ceylan gözü sardunya yine arkadaşlar. Şuralarda rozet çiçekleri var. Benim tohumdan büyüyen diktiklerim. Şu ıtır arkadaşlar. Itırım da o tarafa yatmış. Şuradakini de göstereyim. Buraya da diktim bir tane. Bunlar hep tohumdan çıktı. Tohumdan çıkanları ve böyle boş olan boru saksılarıma diktim. Şu da biraz sararma yaptı. Bu sakız sardunya. Bunun büyük ihtimal sararma sebebi benim sulama yanlışlığımdan oldu. Şurada da karanfilim var ama bu karanfil coşmuş. Bakar mısınız? Bir buket karanfil haline almış. Harika açmış karanfilim de. Şurada yine aynı rozet çiçeğim var. Şurada da yine sardunyalarımı açmaya devam ediyoruz. Sakız sardunyaları. Tomurcuklar da var üzerinde. Şuradaki sardunya mordu. Bunun çiçeği geçmiş. Bu mor sardunyaydı. Şurada yine rozetim var. Bugün karanfiller çok güzel bir şekilde açıyor. Sarı karanfilim bu da arkadaşlar. Kimisi açmış, kimisi geçmiş. Şurada da yine karanfilim açmaya devam ediyor. Şurada güzel taze açmış var. Şunu göstereyim.
Bunların sararmışlarını alacağım. Bu farklı bir çiçekti. Şu an ismini unuttum. Böyle neydi ya? Neyse. Sonra aklıma gelir bunun ismi. Bununla yeni tanıştığım için ismini unuttum. Burada da Cezayir var. Bu Cezayir'in beyaz renk açanı. Şu da ebruli yapraklı mor açanı. Şurada bir sardunyam var yine. Aa, bunun da ismini unuttum. Ya arkadaşlar isimleri değişik olduğu için yabancı unutuyorum. Şurada da bir sardunyam var. Bu sene ilk açtı. Bu sene almıştım bunu zaten bahar ayında. Açmasını bekliyordum. Rengimiz de bu şekildeymiş. Şurada reyhanlarım var. Mis kokulu reyhanlar. Oh, mis gibi de kokuyor. Açelyam sıkıntı yaşadı. Tabii sıcaklar geldi. Açelyalar serin iklim çiçeği aslında. Tabii bu kuruyan tepelerini keseceğim arkadaşlar. Tekrar serinlikle tazeleyecektir. Burada da yine bir ceylan gözümüz var. Evet, şunu göstereyim. Şurada siklamenlerim yine bakın açmaya devam ediyorlar. Şurada bir siklamenim var yine. Bunlar da iyi durumda arkadaşlar. Şöyle yerdekileri de göstereyim mi? Şurada bir tane gülüm var. Şurada krizantem, kasımpatım var. Şurada Japon gülüm var. Japon gülüm çok güzel gelişti. İki taneler arkadaşlar bunlar. İki ayrı renk. Bunlar da açınca size göstereceğim. Şuradaki dalları sarmaşık şeklinde olan böğürtlenim. Bu da çok iyi gelişti. Şurada bir krizantemim daha var. Şurada brillant çiçeğim var. Brillantlar geç açar arkadaşlar. Tomurcuklarını gösterir ama hemen açmazlar. Şunun bile açması bir ayı bulacaktır, emin olun. Şurada bir tane yıldız dalya çiçeğim var. Şurada reyhanım, zeytinim, reyhan demişim. Pardon, ne reyhanı? Leylak. Ay pardon, kafa karışıklığı. Burada leylağım, şurada zeytinim, şurada da çam ağacım var. Bunlar da bahçe bitkileri aslında, ağaçları. Şöyle devam edelim mi? Şurada bir kaktüs var karışık bende. Şurada bir kaktüsüm var yine. Şurada açma aşamasında bir kaktüsüm var. Bunlar da arkadaşlar kaktüslerim, yılan kaktüsü. Şurada yine bir kaktüsüm var. Şurada da bir tane atlasım var. Atlas çiçeği. Atlas ilk defa büyütüyorum. İnşallah o da gelişir. Onun da çiçeklendiğini görürüm. Raflarla devam edeyim ben size. Burada bir sukulent karışık tabağım var. Şurada yine bir sukulentim var. Şurada bir leş kaktüsüm var. Bunlar sukulentlerim arkadaşlar. Şöyle tek tek size göstereyim. Yeni izleyenler için özellikle. Yeni gelen arkadaşlar şöyle çiçeklerimi görsünler. Arkadaşlar ben hem üreticiyim hem çiçek satışı da yapıyorum ama sadece Gaziantep içi yapıyorum. Mesela şu mum çiçeklerimi kendim ürettim. Birkaç saksı satışını yaptım. Birkaç saksı daha böyle elimde mevcut. Bunları da yine satışa tek tek çıkartıyorum.
Bu mum çiçeklerim benim dış mor, mora, lilaya, dışı lilaya, içi mor olan. Şurada da bir sukulentim var. Şurada bir yılbaşım var. Yerli bebek çiçeği de diyoruz. Yerli yılbaşı. Şurada gardenyam var ama az önce şey gördüm arkadaşlar. Unlu bit. Ya tabii unlu bit geliyor ister istemez. Hoş gelmiş. İlaçlayacağım. Birkaç gün ilaçlama yaparım onlara. Şunu da göstereyim size. Şurada da telgraf çiçeğiyle böyle yıldız çiçeği dediler bana. Böyle uzanıp giden bir sarmaşık türüm var yine. Şöyle gidelim. Şu bir gecelik gelin çiçeği arkadaşlar. Şurada bambu orkidelerim var. Bunlar da çok güzel gelişmiş durumda. Şu artık kartlaşmış ama bunun yavruları var dallarından. O yüzden onu kesemiyorum. Bu da bambunun yavrusuydu. Geçen videoda şans bambusunun yavrusunu diktiğimi söylemiştim. Burada da bir tane böyle yaprak güzelim var. Yaprak güzelim de gerçekten çok güzel. Yapraklarına bakar mısınız, desenlerine? Şurada dikenler tacım var. Yerli dikenler tacı. Bunlar sürekli çiçeklenir arkadaşlar. Yaz kış çiçek açıyorlar. Şurada suya koyduğum yine yaprak güzellerim var. Bu da köklenmesi için bıraktım bunları. Şurada da starliçem var. <laughs> Evin starı. Cennet kuşu, turna gagası dediğimiz. Benimki çok güzel gelişti. İnşallah sizlerinki de böyle güzel gelişir. Bunun bakım videosu mevcut zaten. Küçük haliyle çekmiştim bakım videosunu. Büyük haliyle bu haliyle çekmedim herhalde ama oradan bakabilirsiniz. Kanalımın içinden bulabilirsiniz videolardan. Burada telgrafım var. Mor telgraf. Şurada bir sukulentim var yine. Şurada arkadaşlar kalançolarım var. İyi durumdalar gördüğünüz gibi. Bir hafta ayrı kaldım ama çok güzel bir şekilde de yine gelişimlerini devam ettirmişler. Kurdele çiçeğim var. Burada yine bir sedum türüm var. Şurada bir sedum türüm var. İçinde de sukulentler var. Karışık biraz. Şurada neyse isimleri unutuyorum arkadaşlar. Bunu da göstereyim size. Şurada kalp kalbe karşı var. Şurada bir sukulentim var. Bu da yine kalp şeklinde. Şurada geçen sene diktiğim süt kaktüslerimi kışın dikmiştim. Tuttular. Yavru süt kaktüsüm var. Şu buz çiçeği arkadaşlar. Şunu güneşten aldım. Şu soğanlı bir bitki. Yaprakları yanmaya başlayınca güneşten aldım. Buraya koydum şimdilik. Hiç çiçek açmadı. Bilmiyorum çiçeğini. Şurada bir tane yerli kalanşom var. Şöyle devam edelim. Burada da yine bir telgrafım var. <coughs> Pardon arkadaşlar. Sabah saatleri olduğu için seste bozukluk olabiliyor.
Şurada da bir tane <coughs> benim ses bayağı gitti. <laughs> Şurada da bir tane yine süt kaktüsü var. Yol yorgunuyum arkadaşlar. Normal. Bu bayağı anaç olan süt kaktüsü. Şurada bir tane para ağacım var. Şurada iri yapraklı telgrafım var. Şurada yılbaşı çiçeğim. Burada yine buna telgraf, küçük yapraklı telgraf diyorlar. Aslında Kalisya adı. Kalisya bu da arkadaşlar. Şurada bir tane yine sukulentim var. Yılbaşı çiçeğim var burada. Şurada bir kalanşom var. Sarı renk açıyor, bunu biliyor. Bu yerli kalanşonun sarısı. Şurada Pepe var. Şurada da arkadaşlar Yasemin var. Lamba Yasemini, Madagaskar Yasemini ve açmamış. Açmamasına sevindim ben yokken. <laughs> Açmasını bekliyordum çünkü bunu görmek istiyordum. İnşallah hep birlikte açtığında da göreceğiz. O da çok güzel gelişmiş durumda. Şurada menekşelerim var arkadaşlar. Menekşelerim de çok güzel. Bunlar da dinleniyor. Çiçeklendiğinde göreceğiz inşallah bunların da çiçeklenmiş hallerini. Şurada da benim arkadaşım sağ olsun Yasemin Hanım bana kohlera verdi. Rizomdan çıkmış bunlar. Bana böylece hediye etti. Bunlar da inşallah gelişince hep birlikte göreceğiz. İnşallah bu güzel çiçekli de olurlar. Şunlar yine benim diktiğim süt kaktüslerim. Şunlar da yine yavrudan büyüme menekşelerim. Evet arkadaşlar, bilmiyorum video kaç dakika sürdü ama güzel bir video oldu bence. Sizlerin de ben gelmişken çiçeklerimin son halini görmenizi istedim. Tabii içeride de var ama içerideki çiçekleri de size ayrıyeten yine çekerim. Evet, vedalaşalım arkadaşlar. Şu kaktüslerimi de göstereyim. Kaktüs tabağımdakiler de iyi. Bunlar güneşe yönünü vermiş. Güneşe verince çiçekler yönünü böyle eğilir. Kaktüsler de dahil. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videoların devamının gelmesi için abonelikler çünkü önemli. İzlenmeler de önemli tabii, beğeniler de önemli ve yorumlarınız da benim için çok kıymetli. Evet, yorum yaparsanız da <coughs> sevinirim. Sesim hala düzelmedi yol yorgunluğundan ama yeni çekimlerde daha iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, sizlerin de böyle sağlıklı büyüyen bitkileri olsun. Size terastaki güzellikleri de gösterdim. Son durumlarından da bahsettim. Begonvil'i de gösterdim ama begonvil tam açınca daha çok göstereceğim. O zaman çünkü arkadaşlar bu büyük olan begonvil de açmış olacak. Bu begonvilin rengi farklı. Diğeri mordu. Tekrar göstermek istiyorum. Size şöyle bakın, bu koyu pembe. Onun rengi turuncu biraz. Açtığında da zaten farkı göreceğiz arkadaşlar. Evet, sizlerin de böyle sağlıkla büyüyen bitkileri olsun. Bol bol çiçeklendirip sizi sevindirsinler inşallah. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.